Tembeller için Ashtanga'nın ikinci dersine hoş geldin. Bugün Surya Namaskar serilerine, yani Güneşe Selam serilerine bir tanesini daha ekleyeceğiz. İlk ders sadece Surya Namaskar A'yı pratik etmiştik. Bu derste birinci seride devam ederken Surya Namaskar A artı Surya Namaskar B'yi pratik edeceğiz. Birkaç küçük ekleme olacak. Vücudu ısıtan, canlandıran bir akış yapmış olacağız. Hadi başlayalım. Ayağa kalkıp matının önünde ve üzerinde bir noktaya gel. Samastitihi'yi bul. Ayakların birleşik. Avuç içleri şöyle hafifçe gövdene doğru bakıyor sanki. Tam karşıya değil de birazcık içeriye gibi. Şöyle bir ayaklarına doğru bak. Parmaklarını yukarıya doğru kaldır. Parmaklarının arasını iyice açıp matına güzelce geçir. Hem ayak parmaklarına hem de topuklarına aynı ağırlığı verdiğinden emin ol. Ve sonra sabit bir yer bul. Kuyruk sokumunu hafifçe içeriye, göbek deliğini yukarıya doğru al. Gözlerini kapa. Çok yumuşak bir nefes bul. İncecik. Ve alıp verdiğin nefesine getir dikkatini. Ayakta duran sabit formuna ve onun içinde yaratılan dalgalanmaya. Pratiğe bir omla başlayacağız. Lütfen sen de olduğun yerden bana katıl. Ellerini kalbinin önüne doğru getir. Avuç içlerini birbirine doğru bastır. Bir om için nefes al. Başını ellerine doğru eğ. Ve gözlerini kendine doğru aç.
Ellerini çöz. Başını kaldır. Dirişti. İleride ufuk çizgisinde bir noktada. Aldığın nefesle yerden aldığın kuvvetle kaldır kollarını gökyüzüne ve uzağa. Avuç içlerin birlikte ve yukarı bakıyorsun. Verdiğin nefesle dizlerini hafifçe büküp uzun bir omurgayla katlan. Eller yere, baş aşağıya doğru insin tamamen. Aldığın bir dahaki nefesle yarı yol açıl, göğüs kafesini ileriye doğru aç. Ellerini omuz genişliğinde yere kökleyip iki adımla gel plank'e. Yeri it, sırtın ve kalçan aynı hizadaydı, hatırla. Dizlerini yumuşacık yere koy. Aç göğüs kafesini, boğazı aç, omuzlarını geriye al ve ayak parmak uçlarının geriye doğru olduğuna emin ol. Nefes verirken yere doğru in, tak ayak parmak uçlarını ve aşağı bakan köpeğe doğru gel. Dizlerin üzerinden nasıl rahat geçiyorsan aşağı bakana öyle gelebilirsin. Üç derin nefes. Bir. Özgür nefesini bul. Kaburgalarına, kalbinin arkasına doğru dolsun nefesler. İki. Ve nefes verirken de özgür ol. Üç. Ellerinin arasına doğru gel ve iki büyük adımla gel ellerinin arasına. Yarı yol. Şöyle bir uzat ön bedenini. Ver nefes, katlan bacaklarına doğru. Aldığın nefesle, tabandan aldığın güçle kollar birlikte gönder yukarıya doğru kendini. Bakışların yine el baş parmaklarında. Verdiğin nefesle sadece kolların aşağı insin. Aldığın bir dahaki nefes yeniden kaldır kollarını gökyüzüne. Eller birlikte kolların uzasın. Furkan uzat kolları yukarıya doğru iyice. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına doğru. Baş olabildiğince aşağıya doğru insin. Boynu bırak. Aldığın bir dahaki nefesle sternumu göbek deliğinden uzaklaştırarak ön bedeni aç. Ellerini omuz genişliğinde yere kökle. İki adımla plank'e gel. Yeri itmeyi sürdür. Kürek kemiklerinin arası dolu olsun. Tam tersi. Aynen. Dizler yere. İleriye doğru hafifçe açıl göğüs kafesine ve ayak parmak uçlarını geriye al. Şimdi pointlerin üzerinden geçerek aşağı bakan köpeğe doğru gel. Üç derin nefes. Dirişti göbek deliğinde. Bir. Kalçanı geriye ve yukarıya doğru göndermeyi sürdür. Ellerin ve ayakların aynı yerdeyken. İki. Çok açıksa bir iki adım ayağını öne alabilirsin. Hatta öne al. Ve üç. Ellerine doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına. Direkt adımın gelmiyorsa ayak bileğini alıp taşıyacaktın, hatırla, yarı yol açıl.
Ver nefes, katlan. Baş aşağı. Aldığın nefesle birlikte güçlü ayaklar zeminle ilişkini koruyarak yukarıya doğru yüksel, kollar uzasın. Ver nefes, sadece kollar aşağı insin. Aldığın nefesle kaldır kollarını gökyüzüne doğru bir uza. Verdiğin nefesle uzayarak yine katlan, baş aşağıya doğru insin. Aldığın nefesle yarı yol açıl, göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Ellerini yere kökle, iki adımla gel plank'e doğru. Yeri itmeyi sürdür. İt. Tam tersi. Kürek kemiklerinin arası dolacak. Dizlerini yumuşacık yere doğru bırak ve açıl göğüs kafesine. Yavaşça geç pointlerin üzerinden ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Üç nefes. Aşağı bakan da hatırla, ayaklarının arasında bir ya da bir buçuk ayak mesafesi vardı. Bir. Derin nefes ver. İki. Çene içeri. Ve üç. Ellerine doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına doğru. Yarı yol açıl. Verdiğin nefesle katlan. Baş aşağıya doğru insin. Boynu tamamen bırak. Aldığın nefesle zeminden al gücünü ve kollar yukarıya doğru çıksın. İyice uza. Verdiğin nefesle kollarını aşağıya doğru insin. Hadi al nefes, bir tane daha kaldır kollarını ve başını yukarıya, kolları uzat iyice. Verdiğin nefesle dizlerini hafifçe büküp kalçadan geriye, bedeninle ileriye doğru uzayıp katlan ve başını aşağıya doğru indir. Aldığın nefesle yarı yol açıl. Ellerini yere kökle. İki adımla gel plank'e doğru. İttir yeri, kürek kemiklerinin arası açık. Tam tersi. Dizlerini yere bırak ve yukarıya doğru açıl göğüs kafesine. Omuz başlarını iyice geriye al. Geç pointlerin üzerinden ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Bir, derin nefes al ve derin nefes ver. İki, hatta nefesini duy. Ve üç, ellerine doğru bak. Önce sol, sonra sağ adımla gel ellerinin arasına yarı yol. Ver nefes, katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle ittir yere ve yüksel. Kollar gökyüzüne doğru çıksın. Avuç içlerin birlikteydi, hatırla. Nefes ver, sadece kollar aşağı insin. Son tur. Al nefes, yukarıya doğru uza. Kollarını uzat uzatabildiğin kadar, yukarıda bir şeye ulaşacakmış gibi.
Verdiğin nefesle yine dizlerini hafifçe bük, kalçadan geriye, bedeninle öne katlan, baş aşağı. Aldığın bir dahaki nefesle ileriye doğru hafifçe açıl. Ellerini yerleştir omuz genişliğinde, iki adımla gel plank'e doğru. Yeri itmeyi sürdürüyorsun. Plank'te sırtın ve kalçan aynı hizada. Ayaklarını bir tık geriye doğru alabilirsin. Ve sırtınla kalçanın aynı hizada olduğuna, bir yandan da yeri ittirdiğine emin ol. Burayı doldur. Tam tersi. Omuzlarını geriye al ve yeri it. Dizler yere. Al ayak parmak uçlarını geriye ve açıl göğüs kafesinde. Yavaşça kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Aşağı bakan köpeğini bul. Bir. Koltuk altlarını matına doğru çevir. İki. Alt karnını iyice içeriye vakumla. Ve üç. Ellerine doğru bak. Önce sol, sonra sağ adımla gel ellerinin arasına. Yarı yol açıl. Ver nefes, katlan. Baş aşağı. Aldığın nefesle ittir yeri ve yüksel. Zeminle ilişkini koruduğun bir yerden eller yukarı. Ver nefes, kolların bedeninin iki yanında. Surya Namaskar B. Aldığın nefesle kollarını geriden şöyle aşağıdan alıp dizlerini bük ve ellerin birlikte yukarıya doğru bak. Alt karnı tut, kollar yukarı uzasın ve yukarı bak. Verdiğin nefesle buradan ileriye doğru ve aşağıya katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle yine zeminden al gücünü, göğüs kafesini aç. Ellerini yere yerleştirip iki adımla plank'e doğru gel. Dirişliği hep koru. Dizler yere doğru gelsin. Ayak parmak uçlarını geriye doğru alıp açıl göğüs kafesinde. Omuzlarını geriye doğru al. Yukarı bak. Verdiğin nefese geç ayaklarının üzerinden aşağı bakan köpeğe gel. Şimdi bir değişim var. Sağ dizini göğsüne doğru çekip sağ elinin içine büyük bir adım at. Gelmiyorsa ayak bileğini al ve öne taşı. El parmak uçlarına yükselip arkadaki ayağını şöyle bir kırk beş derece çevirerek yere yerleştir. Öndeki dizini ayak bileğinde tutarak eller birlikte kaldır kendini yukarıya, birinci savaşçı. Bakışlar yukarıda, kollar uzun. Nefes ver, eller ileriye doğru yerleşsin. Yeniden plank'e adım at. Güzel. Dizler yere, ayak parmak uçlarını geriye alıp açıl göğüs kafesine. Hadi yeniden gel aşağı bakan köpeğe.
Güzel. Sol dizini karnına doğru çek, göğsüne. Sol elinin içine büyük bir adım at. Gerekirse al onu taşı. El parmak uçlarına yüksel. A, öndeki dizini bileğine kadar büktün. Arkadaki topuğunu da yere doğru şöyle hafifçe yana doğru da açabilirsin. Yerleştir. Diriştiği koru. Eller birlikte, kollar yukarıya doğru kalksın birinci savaşçıya. Öndeki dizini ayak bileğine kadar büktüğün bir alan. Yavaşça ileriye doğru uzan, yine ellerini yerleştir. Arkadaki ayağı normale çevirip solu da sağın yanına gönder. Dizlerini yumuşacık yere bırak. Al ayak parmak uçlarını geriye ve açıl göğüs kafesinle. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Üç nefes. Bir, iki, çene içeri. Üç. Ellerine doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına. Yarı yol açıl. Gönder göğüs kafesini ileri. Ver nefes, katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle bük dizlerini, bir sandalye. Kollar yukarı, bakışların da yukarıda. Alt karnı tut ve dirsekleri uzatmaya çalış. Ver nefes, kollar aşağı, bacaklar uzasın, dik duruşa geri gel. Aldığın nefesle bir daha bük dizlerini bir sandalyeye doğru otur. Utkatasana. Verdiğin nefesle katlan bacaklarına doğru, baş aşağı. Aldığın bir nefesle yarı yol açıl, göğüs kafesini ileriye al. Ellerini yere yerleştirip iki adımla gel plank'e doğru. Bakışların yerde. Dizler yere doğru gelsin. Açıl göğüs kafesinle. Biliyorsun artık az çok nasıl olacağını. Omuzlarını geriye al. Boynun uzasın. Geç pointlerinin üzerinden ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Biraz ayakları öne al. Sağ dizini göğsüne doğru çekip sağ elinin içine büyük bir adım at. Arkadaki topuğunu devir. Öndeki dizin bükülüyken eller birlikte yukarıya doğru yükselt kendini. Birinci savaşçı Virabhadrasana bir. Nefes verirken ellerini ileriye doğru yerleştir. Git yeniden plank'e. Dizler yere. Yukarıya doğru şöyle bir açıl, omuzlar geriye. Ayak parmak uçlarından geçip aşağı bakan köpeğe yeniden gel. Sol dizini çek göğsüne doğru, sol elin içine büyük bir adımla. Arkadaki topuğunu devirirken el parmak uçlarına yüksel, bir açıl göğüs kafesinde. Yukarı kollar, birinci savaşçı. Öndeki dizi unutmuyoruz. Nefes verirken ileriye doğru ellerini yere yerleştir. Git yeniden plank'e doğru.
Dizler yere gelsin. Hadi açıl yine göğüs kafesine. Omuzlarını geriye al. Ayak parmak uçlarından geç geriye, aşağı bakan köpek. Üç nefes. Bir. Ellerin yere sağlam bassın. Kalça geriye ve yukarıya. Topuklar da aşağı. İki. Özgür nefes. Çok güzel. Dayan. Üç. Ellerine doğru bak. İki büyük adımla gel ellerin arasına yumuşacık. Zorlama, yarı yol. Ver nefes, katlan, baş aşağı, çene içeri. Aldığın nefesle bük dizlerini bir sandalyeye doğru otur. Dizlerin bükülü, kalça geriye, göğüs kafesi açık. Verdiğin nefesle kollar aşağı, bacaklar uzasın. Son tur. Aldığın nefesle bük dizlerini bir sandalyeye doğru yeniden otur, kolların uzasın. Verdiğin nefesle uzun bir omurgayla katlan, başını aşağı al. Aldığın bir dahaki nefesle yarı yol açıl, omuzlar geriye. Ellerini yere yerleştirip iki adımla gel plank'e doğru. Dizlerini yumuşacık yere bırak. Açıl göğüs kafesine. Omuzlarını geriye doğru al. Hadi geç aşağı bakan köpeğe doğru ittir geriye kendini. Sağ dizini çek göğüs kafesine doğru. El parmak uçlarını yükselip arkadaki topuğunu devir. Burada küçük bir ayrıntı daha vereceğim şimdi. Sağ kalçanı geriye, solu ileriye doğru itmeye çalış. Yani sanki kalçalarını tam karşıya çevirmek istermişsin gibi. Yana değil, karşıya. Buradan eller birlikte yukarıya doğru yükselip bak baş parmaklarına. Nefes verirken ileriye ellerin yere yerleşsin. Sağı solun yanına doğru gönder. Plank'tesin. Dizler yere. Açıl göğüs kafesinde. Nefes ver, aşağı bakan köpek. Sol dizini göğsüne doğru çek. Sol elin içine büyük bir adım at. El parmaklarını bir yüksel, omuzlarını bir geriye al. Arkadaki topuğunu devir. Yine sol kalçayı geriye, sağı ileriye alıp şöyle arkadaki bacağını çok güçlü bir şekilde yerleştir matına ve eller birlikte kaldır kendini yukarıya doğru. Öndeki dizini bükülü tutmaya devam ediyorsun. İşte bugünün birinci savaşçısı. İleriye doğru yeniden uzan, ellerini yere yerleştir. Git plank'e, sol adımını geriye at. Dizlerini yere bırak. Açıl göğüs kafesinde. Yavaşça aşağı bakan köpeğe doğru gel. Kalçanı geriye ve yukarıya doğru gönder. Üç nefes. Günün son aşağı bakanı. Bir.
Dirişti göbek deliğin olsun. İki. Özgür nefesini bul. Zorlanıyor olsan da nefesi kendine arkadaş yap. İşini zorlaştırmasın nefes. Kolaylaştırsın. Ve üç. Ellerine doğru bak. Önce sol, sonra sağ adımını getir ellerinin arasına ve yarı yol açıl. Omuzlarını geriye al. Ver nefes, katlan, baş aşağı. Aldığın nefesle dizlerini bük, eller birlikte bir sandalyeye doğru otur. Göğüs kafesini aç, kolları uzat. Verdiğin nefesle kollar aşağı. Samastitihi, gözlerini kapa. Derin bir nefes alıp ağzından özgürce bırakabilirsin. Ah. Ve yaptığın şeyin bedenindeki etkisini gözlemlemek için kendine biraz zaman ver. Bugünkü dersimiz bu kadar. İstersen yere yatıp biraz dinlenip öyle gününe başlayabilir ya da gününü bitirebilirsin. İstersen de buradan doğruca biraz su içmeye. Teşekkürler.